Yunanistan adalara sığınan göçmenleri acımasız yollarla sınır dışı ediyor. Onlarca göçmen bir şişme botta denizin ortasında sürüklenmeye bırakılıyor. New York Times'ın haberi geliyor ekranlarınıza.
On binlerce göçmenin Yunan adalarında kalmasından Yunanistan rahatsız oldu. New York Times'ın haberine göre hükümetin göçmenleri dışarıda tutmak için yeni bir yöntemi var. Haberde Yunan hükümetinin son aylarda birçok göçmeni Yunan karasularının sınırına götürerek şişme botlarla sınır dışı ettiği belirtiliyor. New York Times bu haber için Türk Silahlı Güvenliği'nden de bilgiler elde etti ve yapılan analize göre Mart ayından bu yana en az 1072 göçmen Yunan yetkililer tarafından 31 ayrı sınır dışı etme harekatıyla denize bırakıldı. New York Times'ın konuştuğu 50 yaşındaki Suriyeli öğretmen, Yunanistan'ın yaptığı çok insanlık dışıydı dedi. Kendilerini Rodos adasındaki bir gözaltı merkezinden alınıp dümensiz motorsuz can kurtaran botunda terk edildiğini ifade etti. Göçmen Suriye'yi bombalanma korkusuyla terk ettim ama bu olduğunda bir bombanın altında ölmüş olmayı diledim dedi. Yunanistan uzun yıllardır yasa dışı olmasına rağmen sınır dışı faaliyetlerini sürdürüyor. Göçmenler Ege Denizi'nde motorları devre dışı bırakıp sürüklenmeye bırakılıyor. Çoğu Türk sahil güvenlikleri ekipleri tarafından kurtarılıyor. Uluslararası hukukçular bu geri püskürtmeler uluslararası hukukta ve Avrupa hukukunda tamamen yasa dışıdır diyor.
Alıyorum.